Kanal D'de yeni Pakistan dizisi Canım Kızlarım başladı. Kanal 7 Pakistan dizi serilerine devam ediyor. Senden Sonra dizisinden sonra şimdi de sırada Canım Kızlarım dizisi var. Yayınlandığı dönemde Pakistan'da oldukça geniş bir hayran kitlesine ulaşan Betiyaan dizisi Canım Kızlarım adıyla Kanal 7 ekranlarında yayınlanıyor. Pakistan televizyonunun en yüksek reytingli dizilerinden biri olan Betiyaan, Türkiye'de Canım Kızlarım adıyla Kanal 7 ekranlarında izleyicisiyle buluşuyor. Hafta içi her gün yayınlanacak olan dizi 2022 yılında Pakistan televizyonunun en çok izlenen yapımlarından biriydi. Canım Kızlarım dizisinin konusu. Canım Kızlarım, 5 kızına duyduğu sevgi için mücadele eden şefkatli bir baba olan Layık Ahmet'in hikayesini anlatıyor. Layık Ahmet kızlarını tek başına büyütmekte ancak annesi ve babası boşanmış, kız kardeşi başta olmak üzere çevresindeki birçok zorlukla başa çıkmak zorunda kalmaktadır. Hayatını adadığı ailesini korumak için Layık Ahmet'in ne kadar ileri gidebileceğini ise zaman gösterecek. Dizide Layık Ahmet karakterini Siyat Muhammed Ahmet canlandırıyor. Dizinin diğer oyuncu kadrosu ise şöyle. Fayza, Layık'ın en büyük kızı ve kız kardeşlerine bir anne gibi bakan bir karakter. Ayza, üniversite öğrencisi olan Layık'ın ikinci kızı. Saad'a aşık olsa da babasına saygısı nedeniyle temkinlidir. Deniş, Fayza ile evlenen ancak Ayza'ya aşık olan mutsuz bir karakter. Saad, Ayza'nın sevgilisi. Ancak kader ikili için bambaşka bir plan yapmıştır. Diğer karakterler arasında Layık'ın annesi, boşanmış kız kardeşi Nayma ve kızları Haniye, Anım ve Komal da bulunuyor. Dizinin 35 bölüm sürmesi planlanıyor. Canım Kızlarım'ın final bölümü 13 Aralık Cuma günü yayınlanacak. Kanal D'de ekrana gelen bu yeni Pakistan dizisi, güçlü duygusal bağları ve toplumsal baskısı karşısında bir babanın kızları için verdiği mücadeleyi gözler önüne serecek.